Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Yusuf Ayaz ile birlikte yine karşınızda Yusuf Ayaz'ın şu an karakterinin ismi Aydın olsun 3B. Nasıl bir karışıklık oldu anlamadık ama Yusuf Ayaz'ın hesabı gitti, başka bir hesap geldi falan. Yani bunu bilen varsa bize o alttan yorum yazarsa neden böyle olabilir? Yazarsa seviniriz, kabul edelim. Yusuf Ayaz ile birlikte ismini değiştirdik tabi, bana Pro Yusuf, Pro neydi? Aydın olsun 3B diye saçma sapan bir isimle yani davet gönderdi ama biz ismini değiştirdik Yusuf Ayaz'ın, Pro Yusuf yaptık.
Evet.
Ve ne oynayalım Yusuf Ayaz? Bakalım şöyle.
Ne oynayalım?
Şunları bir toplayalım. Ha, takım halinde oynanamaz diye toplayamıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bir şey aç da hemen başlayalım oğlum. Ben hazırım. Ben bu şekilde bir giriş yapayım bakalım ne olacak.
Knockout.
Knockout mu? Hadi bakalım. Knockout'la başlıyoruz arkadaşlar. İlk savaşımız bakalım ne olacak. Yusuf Ayaz bu arada bize acılı bir cips yedirdi arkadaşlar. Aman acı sevmeyenler yemesin. Gerçekten adamı çok acayip yakıyor. Yusuf Ayaz da şu an elinde şey, nasıl savaşacaksın bilmiyorum. Ağzı yanıyor bir yandan. Üf üf yapıyor.
Ağzım yandı arkadaşlar. Oo, çok güzel.
Bakalım, evet. Arkadaşlar burada dikkatli olmamız lazım.
Baba, cezalı cips yedirme şey olsun mu?
Şöyle. Yo Allah yok, ceza meza yok, ben yemem ben.
<laughs>
Oğlum beni vurdular, bırak cezayı, bırak cezayı. Aha birisini vurdum, işte bu. Çok güzel, Pro Yusuf indirdi, turu kazandık arkadaşlar. Bunun ultisi neydi oğlum?
Onun ultisi mi böyle atıyordu, çekiyordu kendine. İşte böyle. Ortaya doğru çekiyordu. Bak gördün mü baba, çekti.
Tamam oğlum, tamam oğlum, devam devam devam.
Hocam.
Oğlum devam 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 devam. Ono. Oğlum şu da sıkıştı sıkıştı.
Siz ondan mı korkuyorsunuz?
İşte bu arkadaşlar, ilk savaşı kazandık. Gayet güzel bir şekilde kazandık. Yani karşımızdakiler nasıl savaşçıydı bilmiyorum ama Pro Yusuf yıldız oyuncu olmuş.
Yıldız oyuncu.
Kendisini tebrik ediyoruz. Devam diyelim. Bir başka karakterle yeni bir oyuna başlayalım. Bu arada bakalım arkadaşlar şurada o süper ender dedi. Ne çıkabilir oğlum?
Hiçbir şey.
Bana hep altın çıkıyor zaten, saçma sapan. Evet, jeton katlayıcı.
Ender. Ender.
Bakalım arkadaşlar şuradan Brawl Pass'ın kaç günü var oğlum? Şimdi yeni rozeti de alalım. Yeni rozet.
Kaç gün var?
Şuradan.
Bakayım dur babam.
Evet oğlum, kaç günümüz kalmış? 6 gün 17 saat.
6 gün.
6 gün daha biz ne kazanabiliriz buradan? Güzel bir şey yok herhalde. Sadece rozetler var. Oo, Pearl'ın kostüm var oğlum.
Evet babam. Koştum.
Tamam, güzel. Onu alırız arkadaşlar, gayet güzel. Hatta bir şey yok. Sadece bir elmas var. 20 elmas var. Başka da bir şey yok. Şuradan hemen şöyle bir geri gelelim. Evet, hangi karakteri seçsek arkadaşlar? Hangisini? Tara'yla oynadık. Stu var. Ben neyi deneyecektim oğlum? Ben bir şey deneyecektim ama karakterin birini. Pearl mıydı? O muydu ya?
8 bit var. Başka Crow'la oynayamıyorum. Crow suikastçı aslında çok güzel hasarlar da var ama bize göre değil. Biz pek beceremedik. Tick var. Tick'i istemiyorum. Rosa var. Rosa'nın kostümünü yeni çıkarttık.
Ben Franklin.
Frank'i seçtim.
Evet.
Bu nasıldı? Bu da yüksek hasar.
Baba ölürsem acı cips yiyeceğim.
Yüksek hasar. Bunu seçeriz. Bunu oğlum bayağı biriktirmişiz ha aslında.
Ne olur dakika.
Altın. Şuradan bunu da bir sonraki normal saldırı
Babam sana. Alma alma baba. Kostümlere gel. Ha.
Yok, kostüme gerek yok. Dur onları sonra bakarız, dur.
Şuna bak baba.
Dur oğlum.
Bir çık. Şey bir gel.
Dur savaşımıza bakalım.
Bir tane gel.
Savaşımıza. Onu video dışında bakarız.
Savaşçı.
Video dışında onu inceleriz. Seçelim arkadaşlar. Hazırım. Hadi başlayalım. Birlikte yeni bir savaşa girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç tane kişi öldürdüysem o kadar cips yiyeceğim, acı cips.
Acılı cips mi yiyeceksin?
Ya kaç tane öldüysem.
Hadi bakalım.
İnşallah ikisi sıfır olur.
Evet oğlum, ikimiz de tank gibiyiz aynı. Olmaz. Senin 11.900 canın varmış. Bayağı yüksek.
Çünkü 8.
Oo.
Ben yükselttim 8.
Of of oğlum, bu gayet güzel. Pro Yusuf indirdi bile birisini. Oğlum indir onları. Oğlum indir. Oğlum. Oğlum nasıl öldük biz? Bak gördün değil mi? Oraya girdiler. Arkadaşlar şuraya girdiler. Oradan bizi indirdiler.
Baba ben öldüm. Bir tane cips yiyeceğim.
Ana yanlış kullandım oğlum ben şeyi ya.
Bir cips yiyeceğim.
Unuttum ultinin nasıl olduğunu. Ve nasıl vurdu o?
Bir tane cips yiyeceğim sadece.
Nereden vurdu ya? Gayet güzel. Arkadaşlar şu an durum 1-1. Evet, uzatma turundayız. Uzatma turunu kazanmamız gerekiyor. Çok da böyle önden saldırmayacağım. Şöyle birisini indirdik. Birisini indirdik.
İki cips.
Of, ne yaptın oğlum?
Ben yapmadım.
Vallahi duman ettik ortalığı. Evet, gayet güzel. Pro Yusuf yine 3 kişi öldürmüş. Bir kişi bir kez ölmüş.
Dört tane yiyeceğim.
Ah, hadi bakalım. <laughs> Ben sevdim. Ben sevdim. Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Evet arkadaşlar, tekrar girelim.
Tekrar.
Hızlı bir şekilde yeniden bir savaşa başlayalım. Bakalım bu sefer ne olacak? Ben bu sefer 3 kişiyi öldürmeyi düşünüyorum. Toplamda 6 ölüm yapılabilir. 3 kişi 2 kereden 6 yapar. Belki 3.
Ağzım yandı arkadaşlar.
de olabilir ama 3 kişiyi benim öldürmem lazım arkadaşlar. 3 kişiyi benim öldürmem lazım. 3 kişiyi benim öldürmem lazım. Birisi gitti. İşte bu. Bir ama oğlum herkes birer tane öldürdü o zaman.
Birini ben öldürdüm.
Arkadaşlar benim öldürmem lazım. 3 kişi öldürme hedefi koyduk. 3 kişi. 3 kişi. Hadi. Hadi.
Ben.
İşte bu be. İşte bu be.
Sen misin baba?
3 kişi oldu arkadaşlar. Bakalım, bakalım, bakalım. Hata yanlışlık olmasın. 3 kişi öldürmüşüz. Ve yıldız oyuncu olduk arkadaşlar. Gayet güzel. Devam diyelim.
Gayet.
Ben sevdim. Ben sevdim. Ama şey yapalım. Bölüm değiştirelim. Başka ne oynayabiliriz?
Oğlum bu ne lan?
Ne baba?
Şunu bir seç bakalım. Yeni etkinlik şu. Ben bunu daha önce oynamadım.
Tamam baba.
Bal kabağı baskını diyor oğlum.
Seçtim.
Seçtim, hazırım. Hadi bir başlayalım bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yeni karakterle oynayayım mı?
Hadi.
3, 2, 1. Geldi.
Oo, hayırlı uğurlu olsun dostum.
Der. Baba. Sen bir tane cips yesene.
Ben yiyemem. Ben acı arkadaşlar. Ben de acıyı pek fazla sevmiyorum. Yiyemiyorum.
Yusuf Baba.
Yusuf Baba mı?
Evet, hepimizin adı Yusuf.
Yusuf Baba, aa.
Yusuf var hepimizde.
Vallahi enteresan arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben birisini indirdim arkadaşlar. Birisini indirdik. Birisini indirdik. Hadi oğlum, birisini daha. Birisini daha. Of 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 of. Of of. Acayip burada. Helal olsun gerçekten. Oğlum vursana Yusuf Baba, ne yapıyorsun orada?
Git.
Oğlum bu şey ne? Bal kabağı falan ilerlememiz lazım herhalde.
Baba balkabağını çalıyorlar.
Oğlum bizim şu Yusuf Baba gitti ya. Yusuf Baba ana ayı vuruyormuş bana. Ben de diyorum bana ne oluyor? Oğlum bal kabağını çalmamız lazım o zaman. Oğlum bal kabağını çalalım. Bal kabağını çal.
Fırlatıyorum ben baba birilerini.
Oğlum şuna bir tane Pro Yusuf vursaydın ya. Bir daha vur oğlum. Çok güzel. Bal kabağını aldın mı? Kaç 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 kaç. Bal kabağını kaçır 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 kaç. Oğlum indirdiler mi seni?
Orada durdu.
Bu kabak yolda mı kaldı?
Evet. <laughs>
Oğlum o niye öyle oldu lan?
Dur ben şimdi kabağı alacağım.
Oğlum. Vur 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 vur.
Yes be!
İşte bu be. Bir bal kabağı çaldı Pro Yusuf Ayaz. Ne oldu şimdi?
Hiçbir şey.
Oğlum ben bitti sandım, bıraktım ya.
İki olacak.
İki mi olması lazım? Tamam hadi bir tane daha çalalım. Bir tane daha. Güzelmiş ha. Çal oğlum, çal oğlum, çal. Vur lan, vur lan, vur. İşte bu ya. Vur oğlum. Yusuf Baba. O öbür Yusuf Baba'ymış ya. Yusuf Baba.
Sen baba oğlum diye diye.
Yusuf Baba, Yusuf Baba vur. Oğlum işte ben indirdim. Hadi. Çalmamız lazım.
Öldür baba.
Çalmamız lazım. Çalmamız lazım. Dur dur dur. Ben şunu çal oğlum, çal oğlum. Çal, kaç oğlum, kaç oğlum. Kaç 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 kaç.
Öldüm baba.
Oğlum vur oğlum, vur vur vur. Ah be. Oğlum kabağımızı çaldılar. İndir onları oğlum, sen 7 saniye. 6 5 4.
Uzatma olacak.
Oğlum kabağımız gidiyor. Oğlum kabağımızı çaldılar ya. Kabağa sahip çık. Tamam geri gel, geri gel. Pro Yusuf geri gel.
Baba.
Oğlum hadi hadi oğlum. Canları az. İndirin şunları.
Hep ağzım yanıyor.
İndir şunları oğlum. İndir şunları.
Uzaklaştırdım.
Güzel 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 güzel.
18 17. Çabuk çalmamız lazım.
Oğlum bunun ultisi de kötüymüş ya.
Baba çabuk öldür.
Oğlum hadi al. Oğlum git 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 oğlum git oğlum git git git. 3 saniye 2 saniye at topu at at at. At at şunu ya, ah be.
Ya baba son anda atıyorduk ya.
Ya vallahi billahi berabere bitti ya.
Biz kazandık.
Berabere oğlum, berabere ya. 10 kişiyi öldürmüşüm. Yıldız oyuncu olmuşum ama olmadı arkadaşlar, olmadı ya.
Kaybetmişiz.
Olmadı olmadı olmadı. Hızlı bir şekilde bir daha girelim mi?
Baba ben karakterimi değiştireceğim. Kötü.
Tamam, son bir savaş, son bir savaş arkadaşlar. Videoyu kapatmadan bir savaş daha. Ben neyi seçsem, ben neyi seçsem.
Ben Tara.
Tarayı mı alacağım? Ben de Dynamic mi alsam ya? Ne yapsam?
Fang?
Frank mi alsam? Yok ya dur.
Fang Fang diyorum baba.
Frank mi? Frank nerede? Dur. Frank, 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 Frank.
Burada.
Aha Frank. Frank, Frank seçelim. Hadi bakalım. Frank seçelim. Hazırız.
Hazır.
Hadi bakalım. İnşallah yanımıza düzgün bir adam gelir.
Evet. Az önce hepimizinki arkadaşlar.
Arkadaşlar berabere bitti. Çok acayip bir maçtı.
Yusuf'tu bir de.
Evet, üçümüz de Yusuf'tuk. Bu sefer birisi Joba ismi. O da Frank güzel. Karakteri iyi. Yanımıza uyumlu. O tank olur. Biz de oğlum bu seferki harita farklı. Biraz daha yok oğlum farklı lan.
Hayır aynı. Aynı baba.
Nasıl aynı oğlum? Az önce bu kadar şey yoktu ya.
Baba ben hatta şurada saklanmıştım. Hatırlıyorum.
Oğlum vur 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 oğlum vur. Of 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 of. Vallahi duman ettim ha.
O hadi.
Oğlum hadi gel.
Baba. Ulti doldurmam lazım benim.
Oğlum vuramadım lan. Oğlum oğlum gittim lan, öldüm lan.
Hayır.
Oğlum sakın sakın kabağımızı kaptırmayın. Kabağı kaptırırsanız var ya zor alırız ha. Kenardan kenardan gideyim ben. Gideyim bir tane kabak çalıp kaçayım oradan. Kabağı çal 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 çal. Çal kabağı çal, kabak çal, kabak çal. Babacığım. Vallahi kabağı biraz getirdim oğlum. Kabağı biraz getirdim.
Tamam baba.
Hadi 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 hadi. Oğlum oğlum geldik. Oğlum ben vuramıyorum lan. Yanlış yere basıyormuşum ya. Vur oğlum. O kenarda birisi, kenarda birisi.
Yes.
Ne oldu? Kabağı getirdik mi? Oğlum dur, kabağımıza sahip çık.
Ağzım yanıyor arkadaşlar.
Oğlum burada takılı kaldık. Pro Yusuf yine birisini indirdi.
Baba hesap.
Oğlum orada kenarda birisi var.
Lola var.
Vallahi var ya. Tamam tamam, şu an 1-0. Biz öndeyiz. Vallahi nasıl ultiyi koydum ama. 2000 vurdum ultiyle. Kaç kaç ah be.
Ben alayım mı baba?
Dur oğlum dur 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 dur.
Ben alayım baba.
Kaç kaç kaç, gidiyor, gittik gittik ve işte bu be.
İşte.
Süper. Öldük ama öldük ama. Oğlum yıldız oyuncu karşıda nasıl oldu lan o?
Bilmiyorum babam. Bir tur daha oynayalım mı?
Neyse, sağlık olsun. Yok yok, yeter, bu kadar yeter arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
İnşallah eğlenmişsinizdir bizim gibi. Gelin birlikte savaşalım. Birlikte savaşmak için şuradan şimdi şu Ender'de süper Ender falan filan altın verdi her zamanki gibi.
Gönder.
Şu koddan arkadaşlar arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Bakın bir sürü arkadaşımız oldu. Gelin siz de birlikte oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.